Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, yanımda kızım Nil var ve bir de minnoş kedimiz var. Adı Prens arkadaşlar. Sevdiniz mi? Şimdi onu veterinere götüreceğiz. Belki kafese koyacağız ve kedi kıyafetleri alacağız ona.
Kafesi aç.
Sonra hadi bakalım. Babası yardımcı olsun bize. Prens gir hadi.
Abbara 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 abbara.
<laughs> Daha yavru hadi bakalım. Beraber veterinere gidiyoruz. Nil onu güzel bir de tasma alalım böyle çin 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 geçsin evin içinde.
Ha, nerede olduğunu bulalım.
Hadi bakalım.
Ben tutacağım.
Prensimiz.
Mini, mini kocaman bir kocaman bir kafeste minicik bir kedi.
Hadi çıkış vakti. Ben çantamı alıyorum, siz devam edin.
Ne saçma.
Evet hadi bakalım. Nil.
Kedimize bakın.
<laughs>
Orada kaşınıyor.
Kaşınıyor mu?
İçi pis pis kokuyormuş.
Kedini de kimseye vermezsin. Hadi bakalım kucağına mı alacaksın? Gel. Anahtar bendeydi ya. Unuttum Niloş'um.
Ay, çıkmaya çalışıyor.
Yok yok çıkmaya çalışmıyor. Hadi gelsem.
Bin kere miyavladı.
Değil, ben tutayım ver.
Yok, ben tutacağım.
Ben tutayım.
Benim kedim.
<laughs> Kimseye de vermez. Hadi bakalım gidiyoruz. Veterinere geldik. Nil tasma falan alırız harika şekilde değil mi?
Oyuncaklar alırız ona.
Evet oyuncak da alırız.
Alacak mıydı gerçekten?
Alırız, burada oyuncak vardır. Gel. Merhaba.
Baba sen taşı artık. Kolum çok ağrıdı.
Artık sen taşı, evet. Gel biz kedi oyuncaklarına bakalım. Nil. Kız ne yapıyorsun?
Ben korktum.
Nil tung tung sahur mu yapmışlar ya? Bu köpek oyuncağı ama. Hıy, evet bu bak. Bak hem kedi hem köpek, balık. Çok güzel, değil mi?
Bence en güzeli bu.
O ke ama onlar köpek oyuncağı.
Şöyle sallayıcı, şöyle sallayacağımız bir şey.
Dur. Tamam sallayacağımız kedi oyuncaklarını bulalım, dur.
O köpekler için köpekler.
Nil bak burada kedi şeyleri var. Kedi ev alırız. Bak.
Kedi evet. Anne o bizim... Anne bak ben ne buldum.
Nil bence biz bu kedi evini alalım. Çok güzel.
Bu nedir? Ha bu ne?
Bu kedi tasması.
Alalım mı? Orada bir...
Alalım bak, kedi evi de çok güzel Nil.
Tamam.
Ya kedi tasması bu boncuklardan alırız. Nil. Şunu alalım kedimize. Baksana.
Ay ama anne ondan korkar şimdi yavru ya.
Niye korksun ya, beşik gibi yatar burada.
Bunlar köpek eşyaları.
Köpek eşyası küçük.
Hep her şeyde köpek eşyaları zorunda değil.
Nil bak burada da kedi evleri var. Kırmızısı, pembesi.
Alalım mı bunlardan?
Bizimki erkek olduğu için siyah almamız lazım.
Burada kuş erkek. Anne illa erkek olduğu için siyah kalmam. Bak bu böyle bir oyun. Buna mamalar koyuyorsun sonra onu açıyorsun.
Öyle bir oyun mu? Nil. Kedimize şunu alırız. Bayıla bayıla yer bu mamaları.
Ben bunu reklamlarda görüyorum.
Reklamlarda mı görüyorsun?
Dur, ka- bizim kaç yaşında?
Koyalım. Bizimki yavru anneciğim, daha yavru.
Hayır, kaç aylık? Kaç aylık bizimki? İki aylık. İki. İki aylık.
Gel kedimize güzel başka şey bakalım.
Bir saniye. İki aylık, iki aylık. O zaman abi iki aylık olarak bunu mu alacağız? İki aylık olarak.
Nil burada bak. Kedi oyuncakları burada bak. Dur. Bak. Böyle yapacağız kedimize. O da yakalamaya çalışacak. Bulduk. Bir tane bundan alalım. Bu sopalı şeyden.
Anne, tamam. Bir de şu bana...
Ha, mamayı koy yerine biz kedimize göre olanı alacağız zaten.
Anne yok, babam dedi ki iki aylık dedi, o yüzden bunu al dedi.
Tamam. Tamam, bunu mu istiyorsun bir de?
Bakalım. O çıkmıyor ki.
Bak burada fareli var ucunda.
Fareli alalım, fareli bayılırlar.
Ama bak bu da güzel Nil.
Fareli. Fareli nerede?
Şu, tamam geliyoruz. Dur bunu bırakalım. Onu da bırak Nil, alırız. Hadi gel.
Hayır, neyse şunu buraya.
Nil kedi kıyafetleri.
Anne alırız, anne alırız.
Ay tamam, çok güzel. Hadi gel. Koş koş koş, kedimize ne yaptıracağız?
Burası kedi
Evet, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
kokuyor. Aa, kedi kokması. Bizimki bu kadar büyük değil ama.
Gel bakalım.
Ha, o kadar büyük ama o kadar büyüyeceksin de.
Gel bakalım.
O.
Minnoş yavruş.
O, o sevmekten çok hoşlanır ama çok koşar.
Çok mu hoşlanıyor?
Evet.
Bakalım. Gur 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 gur. Gel bakalım.
Hmm.
Burası serum kokuyor.
Ne yapıyorlar?
<laughs> İlaç kokuyor. <laughs> Evet.
Evet. Bakalım şöyle bir.
Ne biçim kokuyor?
Dur kızım. Dur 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 dur.
Erkek diye aldık ama erkektirdi.
Erkek mi? Bakarız şimdi.
Tamam.
Sevince bir şey yapmaz.
Şimdi kedimizin gözünde enfeksiyon.
Gözleri biraz kızarmış. Ufak enfeksiyonu var.
Evet.
Hani ben bakmak istiyorum gidip.
Bekle anneciğim, kedimiz muayene oluyor şu anda. Kedi muayenesi.
Dur bebişim dur.
Avatar World'de de var ya veteriner pet.
Dişlerimiz güzel. Bademciklerine bakacağız.
O çok...
Dur dur dur. Dur bebişim.
<laughs>
Dur ya bir dur. Dur, dur çok aksi.
çok hareketli ondan. Ama sevilmekten de hoşlanır.
Bademciklerimiz de güzel.
Ben onun gözünü açabiliyorum.
Kabızlığı falan yok. Şey, şunu bir alabilir miyim?
Hadi bakalım kedi muayenesi zamanı.
Ben gidip bakmak istiyorum anne.
Ha?
Gidip bakayım mı?
Tutma kaçmasın.
Dur, kedimizi muayene ediyoruz anneciğim, bir dakika.
Vallahi ben gidip bakıyorum.
Dışarı çıkma.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bebek arabası ne?
Ciğerlerimiz güzel. Dur bakayım şimdi. Şu kalbine de bir bakalım.
Yaramaz çocuk, yaramaz.
Evet, ufak yalnız.
Evet.
Kalp atışlarımız biraz heyecanlıyız o kadar.
Evet.
Ee, şimdi dursun. Bir gözünü boyayacağız. Ona göre ilaç vereceğiz gözüne.
Bak doktora muayene olurken uslu usludur, tamam mı? Anladın mı beni? Korkmana gerek yok. <laughs> Bak ne güzel ilaçlar verecek sana.
Böyle şey değişti bazen yaklaştım.
Şey yapalım mı iç dış paraziti?
Rahatlayacaksın.
Yapalım, iç dış parazitini yapalım hocam.
Uy, doktora geldik. Hadi bakalım, veterinerdeyiz.
Şimdi bugün iç dış parazitini yapalım. Birkaç gün sonra da karma aşısıyla başlarız.
Şu an e, yapılabilir mi?
Ee, hepsini bir arada yapmıyoruz. Önce bir parazitlerinden arındırıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra karma aşıyla başlıyoruz.
Tamam.
Ee, bunlar yavru olduğu için bunlarda iki tane karma aşı oluyor.
Ağzını aç dediğinde aa diye açacaksın ağzını. Tamam mı? Yeni mi yapacak?
Bir yok, gözünü bir boyayacağım.
Ha, tamam.
Yani korneada bir zedelenme medelenme var mı, tutulma var mı yok mu, ona göre göz damlası vereceğiz.
Hı hı. Tamam. Aşkım sen tutsana.
Bir tut bakalım. Şöyle bir gözünü birazcık bir boyayacağız. Bu aynı zamanda şeyi de yapacak. Ee, gözyaşı normalde şey yapar. Buradan akıp gözyaşı deliklerinden genzimize akar.
Hı.
Bunu buldum. Bir de en küçük olarak bundan buldum anca orada. En küçüğü bu gördüm onlarda. Bunlar köpekler için. Bunları sevmez ki bizimki. Bizim köpek mi? Ben şunlara bakıyorum. Bunu sever mi bizimki? Ben bu arada ben olsam bunun ipini keserdim, oynardım. Ben çünkü evcilik oynamayı bayılıyorum. Şunu mu alsam? Ama tüylü şeyler sever bizimki. Onu nasıl alacağım ben? Onu ben almak istiyorum elime.
Burayı ellemiyorsunuz bir iki gün. Bu buradan emilecek, kana karışacak. Bunu da etkileniyor.
Bu da kalsın, bunu da alalım.
Dışarıdan
Bu toplama tarağı. Bunu böyle topluyorsunuz. Oradan açıyorsun bunu, sonra sürüyorsun. Sonra onu bastırıp o aşağı doğru bas, onu aşağı doğru böyle bastırıp o tüylerle çöpe döküyorsunuz. Bunu da alıyoruz. Sonra bu tüylü şeyi de alıyoruz. Hepsini anneme göstereceğim. Neyse gelsin ben onlara el... Neyse ben göstereyim.
böyle bir avantajı var bunun. Ondan sonra dediğim gibi aşıyı da bir iki üç gün geçsin.
Tamam.
Birazcık, çünkü biz
Anne.
Aşkım neler aldın?
aşı ne kadar çok parazitlerden arındırırsak
Gel göstereyim.
E, köpek kıyafeti mi aldın yoksa yanlışlıkla?
Aldım.
Nil baksana, bak bak.
Anne gel gel sana.
Bunlara bak.
Mickey Mouse var. Oo.
Evet. Burada Mickey Mouse'a çok güzel bir kıyafet var. Ya bizim kedimiz olur mu bu ya?
Bu olur anne, çok tatlı.
Çok tatlı. Hangisi?
Anne ben o kadar minik ki bizim kedimiz. Gelin şimdi neler aldığımı göster.
Hadi.
Bebek ara ay bebek arabası diyorum.
Kedi arabası.
Kedi arabası gerek yok.
Kedimizi böyle koyacağız, gezdireceğiz Nil. Nil sen de oturursun, ikinizi gezdiririm artık.
Oha.
Şaka şaka. Sen kocaman kızsın ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Anne gel. Bak bunu aldım.
Ben bu kedili, kedimiz için Minnie Mouse mama seçmiş.
Mama aldım.
Bundan aldım.
Oo, harika tüylü bir oyuncak. Bir de tasma alacağız ona.
Tüylere bayılıyor bizim için. Bunu aldım. Sonra tüy toplamış aldım. Bu çok güzel bir
Kız bu ne? Christmas geyiği. Noel'de mi giydireceğiz?
Anne bak bu çok güzel bir, çok yere ebe eşya bak.
Kedi tarağı mı?
Bunu böyle tarıyorsunuz. Sonra bunu öne doğru e, bunu böyle tarıyorsunuz.
He?
Sonra onu öne sonra onu bak onu kendimize doğru ittiriyoruz.
Basınca tüyleri mi çıkıyor?
Sonra onu tarıyoruz, tarıyoruz, tarıyoruz. Sonra onu e, içine doğru söktürüyoruz. Sonra o tüyler yere düşüyor.
Hı, ama bizim kedimiz çok yavru. Bu kıyafetler ona büyük değil mi ya bu özellikle?
Anne minicik görmüyor musun?
Bence büyük.
Minicik. Ama bu iyi onun için.
Bence büyük. Bak şu daha küçük. Bak bak.
Onu alak.
Bakın bu daha küçük.
Onu alalım.
Pem- ama pembe, bizim kedimiz erkek.
Orada aynılarından var ama o çok büyük.
Evet, çok büyük.
Şu çok minik. Olur bu. Bak bu olur.
Evet, çok güzel.
Anne o zaman bunu alalım.
Dur bakalım.
Anne alalım, her şeyi alalım.
Her şeyi alalım kedimize. Ama kediler, bence kedimize bunu alalım Nil.
Anne al.
Girer çıkar, girer çıkar içinden.
Ben gireyim onun içine.
Sen onu nasıl sığacaksın Nil?
Sığarım. Üstüm düşseydi ben ondan çıkamazdım.
Hadi gel Nil. Gel Nil, sen de benim kedimsin.
Şuna. Anne ver.
Bunu mu? Bunlar olmaz. Bunlar büyük.
Anne o minicik görmüyor musun?
Dur başka bulalım burada daha güzel.
Onlar kızlar için anne.
Ya ananaslı ya.
Bikini. Onu alalım. Ama minicik görmüyor musun?
Çok güzel.
Bakalım kaç yaş? Bu kaç?
Kaç yaş? <laughs>
Aa bu köpekler için, köpekler için diyor.
Evet.
Hadi bunu alalım.
Hangisini? Tamam dur soralım şimdi.
Bunu, bunları alalım. Ben kıyafet istiyorum.
Hadi bakalım. Bu köpek kıyafeti mi, kedi kıyafeti mi?
Köpeğe doğru, kediye doğru ama sizinkine büyük.
Daha büyük. Evet, büyümesi lazım. Tamam.
Bir takla attırıyordu.
Gel bakalım Prens Hazretleri. Hadi bakalım prensciğim.
Eşyalarımızı unuttuk.
Numaracı al bakalım arabanın içerisinde. Hadi. Artık özgürlüğüne kavuşacaksın. Prens Bey hadi.
Arkadaşlar şimdi ben onu onu sevmeyeceğim. Niye söyleyeyim? Ona damla damlattılar.
Evet, damla damlatıldı.
Ama ben onunla sevemeyiz.
Sevemeyiz.
Ama onunla oyun oynayabiliriz eşyalarla ama sevmeden.
Evet prens. Nasılsın oğlum?
Evet arkadaşlar biz evimize geldik. Böyle bir tarak aldım. Hadi açalım.
Aç bakalım.
Böyle bir tarak.
Kedimizi tarayacağız.
<gasps> Ne kadar güzel.
Bakayım.
Durun.
Sonra o şekilde yapacak.
Bakın bunu böyle tutuyoruz. Bunu böyle tarıyoruz.
Sonra tüyleri çıkıyor bastırınca.
Böyle tarıyoruz bunu. Böyle tarıyoruz. Sonra arkasından ittiriyoruz tüylerimizi.
Evet.
Ve tüy çok...
Evet.
Sonra ben göstereceğim ya.
Ya bu çok güzel.
Bu tasması ama şimdi takmayacağız, yere takacağız.
Tasmasını bir daha göstereyim. Böyle yürüdükçe çın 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 yapacak.
Anne ayağının altında.
Olsun. Çok güzel değil mi ya?
Ay. Hiç durmuyor yerinde.
Ne?
Ha.
Artık bunu çıkartabiliriz.
Ben çıkartacağım.
Şurasını açalım.
Ha. Orada bir de yaş mama. Bunu ama babam gelince vereceğiz çünkü saldırı.
Evet.
Göz, göz damlamız.
Ambalaj.
Ay anne ısırdı.
Isırmadı, pati attı sana. Sana pati attı Nil.
Atma be.
Bakın kedimizin tweetili harika oyuncağı.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Hadi yap. Gel.
Gel.
Korktu.
Deli.
Daha çok küçük anneciğim. Götürme kol. <laughs> Koltuğun altına girdi ya minnak. Gel gel, daha çok korkuyor. Arkadaşlar kedimizle ilgili her şeyi sizinle paylaşacağız. Eğer daha çok kediyle video gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıya yorumlara yazın. Niloş arkadaşlar hoşça kal diyelim. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.